Who are you referring to?
Camilla.
Yanlış taraf, doğru taraf. Gözün kapalıyken harika bir eyeliner çizdiğini düşünebilirsin. Fakat karşıya baktığında, hatta şöyle gülümsediğinde eyelinerının kaybolduğunu göreceksin. Göz şekline uygun bir eyeliner çizerken ise gözün açık çizmelisin. Katlanma çizgisinin bitişi sana her zaman eyelinerının kalınlığını verecek. Sonrasında ise birleştiriyorum. Bu şekilde gözünü kıstığında, güldüğünde hiçbir şekilde kaybolmayacak. Bu tarafta dudaklarımı eşit miktarda her taraftan taşırarak sürdüm. Bunu seveni var. Fakat ağzı olduğundan çok daha büyük gösteriyor. Böyle sosis dudak gibi. <laughs> Bu tarafta ise merkezden taşırdım. Birleştirirken kendi doğal çizgimin içerisinde kalarak birleştirdim. Yine büyütmüş oldum fakat ağzımı değil dudaklarımı. Kontürlemeyi doğru yerleştirseniz bile eğer bu şekilde aşağıya doğru dağıtıyorsanız yüzünüz kesinlikle üzgün duracak. Kontürü aynı yere yerleştirip bu sefer yukarı doğru dağıtıyorum. Yüzüm kesinlikle çok daha kalkık durdu.